Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri, çözüm sürecinin halkı aldatmaya yönelik bir algı olduğunu iddia etti.
Çözüm süreci bir metafordur ve halkı aldatmaya yönelik, algıyı yönetmeye yönelik bir olgudur. Güneydoğu'da devleti azaltmak, örgütü çoğaltmak sürecidir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika'yı Kolomb'dan 300 yıl önce 1178'de Müslüman denizciler keşfetti açıklamasını değerlendiren Yeniçeri, bu sözleriyle Erdoğan'ın dünyada eleştirildiğini söyledi.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı bu açıklamaların ardından bütün dünyada alay konusu haline gelmiştir. Bu bizi üzmüştür. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olduğunun farkında olarak davranması, konuşması ve tavır ortaya koyması gerekmektedir. Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı makamını gülünç duruma düşürmeye hakkı yoktur.
Özcan Yeniçeri, Adli Tıbbın 17 Aralık soruşturması ile ilgili tapelerin doğruluğuna ilişkin kararına da değinerek hükümetin hesap vermesi gerektiğini öne sürdü.
Suçüstü yakalanma telaşı içerisinde iktidar meseleyi montaj veya dublaj haline getirip içinden sıyrılmaya çalıştı. Şu anda geldiğimiz yerde yapılması gereken şey, hükümet ahlaki meşruiyet istiyorsa yalnızca bu konu yüzünden, bu yolsuzluk, bu asrın yolsuzluğu yüzünden hesap vermelidir ve bununla ilgili bütün sorumlular hakkında gerekli işlemi yaptırmalıdır.